Değerli seyirciler, iki siyah beyazlı takım mücadelesinde Beşiktaşlılar kırmızı formayı taşıyorlar ve sol kanattan bir Beşiktaş atağını seyrediyoruz. Mrkela. Feyyaz. Metin yükseliyor. Çok az farkla dışarı gidiyor top. İlk yarıda siyah beyazlı takımın sol kanattan geliştirdiği ataklar tehlike yarattı. Nitekim Mrkela bir kez daha getiriyor. Mehmet vuruyor. Kaleci Kadri. Yine sol kanattan gelişen bir atakta Büyük Metin, yine sonuç gelmiyor. Aydınspor'un geliştirdiği bir atağı seyrediyoruz. Semih. Nail kontrol edemiyor. Top dışarı çıkıyor. Serbest vuruş. Karambol var. Ulvi, Feyyaz, Ulvi ve top dışarıda. Karşılaşmanın ilk yarısı 0-0 sona eriyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyoruz. Amani götürüyor, Nail vuruyor, üstten out. Beşiktaş atağı. Kaleci Kadri ikinci hamlede topu kontrol ediyor. Feyyaz'la gelişiyor bu defa Beşiktaş atağı. Ceza alanına giriyor, vuruyor, out. Tekrar Feyyaz. Şimdi Rıza. Ortasını yapıyor. Boşta kalıyor top. Mrkela, kaleci Kadri. Madida getiriyor topu, ortasını yapıyor. Metin vuruyor. Beşiktaşlılar 78. dakikada nefes alıyorlar. 1-0 önde Beşiktaş. İşte Beşiktaş'ın golü tekrar ekranlarınızda. Metin topla buluştu. Güzel vuruyor, Kadri mağlup ediyor. Serbest vuruş. Mrkela sert vuruyor Metin. Tamam diyor. Kaleci Kadri başarılı. Siyah beyazlar oyunun son dakikalarında gol arayışları içindeler. Feyyaz kaleciden dönüyor. Orta. Mrkela kafayı vuruyor ve top filelerde. İkinci Beşiktaş golü dakika 86. Beşiktaş Aydınspor karşısında 2-0 öne geçiyor. Siyah beyaz taraftarlar büyük sevinç içinde. İşte Beşiktaş'ın ikinci golü. Orta, Mrkela, Beşiktaş 2, Aydınspor 0. Karşılaşmanın kalan dakikalarında Aydınspor'un gol arayışları var. Faul. Ve karşılaşmayı Beşiktaş 2-0 kazanıyor.